Çıktığı yerden e, kalabak suyunu getirdi Eskişehir e, şeye Atatürk.
Hmm.
E, bir gün gene onun hikayesini ben duydum. E, yani gazetelerde okumadım, duydum. E, bir gün hep Atatürk Eskişehir'den gelip geçerken şeyde gündüz geçtiği zaman daima durur ve su, bir bardak su ve kahve içermiş. Gene bir gelişte bir yazın oturmuş, yani yıl tahmin ederim otuz beş, bin dokuz yüz otuz beş otuz dört yıllar arasında ve Atatürk'e demişler ki buyur, kahveyi vermişler, çay suyu getirmişler. Bu suyu demiş bir belediye reisi o günkü anlatıyormuş gururla, şeyden demiş, Sakar başından, Sakarya Nehri'nin yıktığı kaynak suyundan bu suyu e, katırlarla sizin için getirdik, buyurun demiş ve ikram etmiş. O zaman Atatürk demiş ki belediye reisine, bu sudan halk da içiyor mu demiş. Hayır demişler, sizin için getirdik. O zaman bardağı bırakmış masaya sert vurarak, ben bu suyu içmem. Eğer içmemi istiyorsanız en kısa zamanda Sakarya başından bu suyu Eskişehir'e getirin demiş. Ondan sonra o bir daha uğramamış Eskişehir'e. Onun üzerine belediye bütün imkanlarını kullanarak Sakarbaşı'ndan kalabak suyunu borularla o günkü imkanıyla Eskişehir'e getirmiş. Sakarya Caddesi'nde her yüz yüz elli metrede bir çeşme kurarak o, o suyu akıtmış. İlk gördüm ben çeşme, caddelerde vardı çeşme, akıyordu, evlere falan gelmemişti ama sonra kapandı ve ondan sonra Odun pazarında ana depo yapıldı. O depodan tankerlerle su dolarak, e, tankerler bir tankeri hayvanlar çekerek, atlar çekerek getiriyordu sokaklara. Geldiği zaman bağırıyorlardı megafonla. Oradan herkes kovasını alıp, destisini alıp gidiyordu, su dolduruyordu. Öyleydi. Sonradan o su çeşmelerden de şey etmez, akmaz oldu ve, e, ve parayla satılmaya başladı.
Kapandı.
Ondan sonra o tankerler de gelmedi. E, En sonunda şişelerle veya plastik bidonlarla halen Eskişehir'in içme suyu o kalabak suyudur.
Satılıyor. Hmm.
Atatürk sayesinde.
Atatürk sayesinde yani bin dokuz yüz otuz beş o imkan yok, para yok belediyede. Eskişehir'in elektriği o zaman motorlar, motorhane derdik. Orada çalışır, motor çalışır ve jeneratör daha doğrusu çalışarak ve elektrik üretirdi. Elektrik de o elektrik sokak ışıklarına gelirdi. yüz on watt filan bir ışık, ölmesek bir ışıktı. Saat on birde kesilirdi. Bir daha e, ertesi günü e, akşam karanlık başlayınca yanar sokak ışıkları saat on bire kadar, gece on bire kadar devam ederdi.
Hmm. Ya.